Özel Ataşehir Yönder Okulları Plastik Sanatlar Bölümü öğrencilerinin yıl içinde yaptıkları ürünler Ataşehir Düştepe Oyun Müzesi'nde on dört, on beş, on altı Haziran iki bin on yedi tarihleri arasında ziyaretçilere sunuluyor. İrfan Seçkin'in Hüsrev Gerede Caddesi ve Fırın Sokağı'nda bulunan Nişat Galerilerde eş zamanlı açtığı Galeri Bir Sanatçı başlıklı kişisel resim sergisi yirmi bir Haziran'a dek görülebilecek. Darcephe'deki Kiraz Mevsimi başlıklı karma sergi on yedi Haziran'a dek açık kalıyor.
Ayşe Kurt'un İğne ile İpeğin Dansı adlı iğne oyası sergisi on altı Haziran Cuma saat on dokuzda Bindallı Sanat Evi'nde açılıyor. Sergi yirmi üç Haziran'da son bulacak. Lütfü Kaplanoğlu'nun on dördüncü kişisel sergisi olan Arf, yirmi beş Mayıs on altı Haziran tarihleri arasında Mod Adı Atölye Galeri'de sanat tutkunları tarafından görülebilecek.
Güneş Sigorta Sanat Galerisi'nde bu sene otuz birinci kişisel sergimi düzenliyorum. Sergimin ismi Huzur. Huzur başlıklı sergimde genellikle çiçek ağırlıklı işler var. Renklerin çok baskın olduğu işler var. Huzura ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz ve hepimize çiçeklerle, renklerle, getirdiği coşkusuyla belki de hem konunun hem temanın, renklerin getirdiği coşkuyla belki herkesin ihtiyacının olduğu şeyi yakalamak istedim. Kişisel sergim Güneş Sigorta Sanat Galerisi'nde yirmi iki Mayıs on altı Haziran tarihleri arasında saat on ile beş arasında gezilebilir.
Bu resimlerde belirli bir nesnelliği e, aktarmak istedim. Bu benim kendi dilim, gördüklerimi, düşüncelerimi e, adapte ettiğim bir nesnellik. Çünkü nesnenin doğası beni çok ilgilendiriyor. Nesnenin doğası derken nedir bu? Mesela kadifenin yumuşaklığı veya tülün inceliği veya bir dumanın yapısı. Bunlar nesnenin doğasıdır ve ben e, bu yolla e, insana gönderme yapıyorum. İnsanın doğasına gönderme yapıyorum. Bu sergide bir takım konular ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi çocuk gelinler. Bu beni uzun zamandan beri meşgul eden bir şeydi. Çok resimde e, bu ortaya çıktı. Yalnız e, bunlar tabii daha üst